Bir şikayetin varsa şikayet kutusu kapının yanında. Yaz oraya at.
İster kibirli de ister dengesiz de ne dersen de. Haklısın. Böyleyim. Yapamıyorum. Başka türlü olmuyor. Acı içindeyim. Çok fazla ağrım var. İyi günündeyse hadi yine biraz dayanabiliyorum. Kötü günündeyse insan kendini öldürmek istiyor, inan bana. Böyle bir ağrı. Kendimi aklamak için söylemiyorum bunları, yanlış anlama. Yanlış yaptım.
Yanlış yaptım demek. Bütün bunları söylemek senin için ne kadar zor biliyorum, farkındayım. Teşekkür ederim. Ama söylediklerinin tek kelimesine bile inanmıyorum.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür diliyorum. Daha ne yapayım? Özür dilerim. Yalan makinesine bağla istersen beni.
Hayatın yalan olmuş senin Hekimoğlu. Yalan makinesinden de geçersin, merak etme. Bak ben bir insanın ne dediğine değil, ne yaptığına bakarım. O yüzden bugüne kadar söylediğin hiçbir şey umurumda olmadı. Yaptıklarının hesabını hakimin karşısında vereceksin.
Ateş ne yaptın?
Ne yapayım? Emrini yerine getirdim.
Mahir'le konuştun yani.
Konuştum.
E söylesene, merak ettirme beni. Ne söyledin adama?
Ne söylemem gerekiyorsa onu söyledim. İstediğin gibi. Egosunu besledim.
Kaş yapayım derken göz çıkarmadın değil mi?
Gözlerinin içine baka baka özür diledim.
Kabul etti mi peki?
Sence?
Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.